Merhabalar, Soner Keskin ben. Swiss Otel The Bosporus İstanbul Executive Şefiyim. Kısık Ateş Akademi ve I D Fine İşbirliği ile Japon mutfağından, Dünya Mutfakları serisinden bugün sizlere mochi hazırlıyor olacağız. Öncelikle mochi'nin iki farklı tarifi olduğunu belirtmek isterim. Bir tanesi geleneksel, o çok emek ve saat gerektiren, yıllardır işte Japonya'da uygulanan tarif. Kısaca onu anlatmam gerekirse böyle bir kabın içerisinde buharla pişirme yapıyorsunuz. Basketimizi yerleştiriyoruz. Bunun içerisine bu şekilde ısladığımız bir tülbentimiz var. İşte yoğurt süzdüğümüz veya peynir süzdüğümüz bir tülbent gibi düşünebilirsiniz. Bunu bu şekilde yerleştiriyoruz. Tarifi yaparken şöyle düşünebilirsiniz. iki yüz elli gram bir pirinç kullanırsanız bu yaklaşık yedi yüz elli sekiz yüz gram gibi bir hamur olarak elde ediyorsunuz. Pirincimizi buraya yerleştiriyoruz. Daha sonra bunu kapatıyoruz. Kapattıktan sonra bir miktar suyu koyuyoruz ve bunu yaklaşık sekiz saat kısık ateşte pişiriyoruz. Ve sonrasında buharda pişmiş bir pirinç elde ediyoruz. Onun kıvamı da şu şekilde oluyor. Bu çok geleneksel ve çok uzun bir tarif olduğu için bir de bunun pratik evlerde yapılabilir halini biz sizlerle buluşturuyor olacağız. Tabii bu tarifi yaparken de geleneksel yöntemi de unutmadan sizlere aktarmak istedik. Bizlerin otelimizde uyguladığı mochi tarifimize başlıyoruz. Öncelikle sütümüzü, yapışkan pirinç unumuzu, nişastamızı ve şekerimizi soğuk olarak karıştırıyoruz. Pişerken kıvam alacak zaten bu. En sonunda tereyağımızı ilave edeceğiz. Şu şekilde karıştırıyoruz önce. Mochi hamurumuzu bu şekilde karıştırdık. Topaklanma gittikten sonra, güzel karıştıktan sonra ben şimdi ısı derecesini biraz yükselteceğim. Pişirme aşamasına geçeceğim. Nasıl ki evlerde bir krema veya sütlaç yapar gibi tabanından yakmadan ısıyı kontrol ederek bu şekilde dipten yukarıya karıştırmamız gerekiyor. Bu karıştırma işleminde hafif buhar çıkmaya başladığında, hafif katılaşmaya başladığında içindeki nişastası seksen derecenin üzerinde yavaş yavaş tepkimeye başlayacak. doksan dereceyi geçtiğinde artık katılaşmaya başlayacak. Aynı bir un helvası yapar gibi bir kıvam elde edeceğiz. Bu şekilde pişirmeye devam ediyoruz. Pişirme işleminden sonra sona yaklaşırken tereyağımızı ilave edeceğiz. Yavaş yavaş soğuturken ürünümüzü tereyağıyla birleştireceğiz. Hamurumuz böyle ufak ufak alttan yukarıya toplamaya başlıyor. Bu esnada yorucu olsa da bilek hareketi, bileğe yüklenen bir pişirme olsa da kısık ateşle, sabırla karıştırmaya devam ediyoruz.
Şu anda tam istediğimiz o tereyağı ilave edeceğimiz kıvama geldi. Tereyağımızı alıyoruz. Ocağımızı bir tık daha derecesini azaltıyoruz. Şimdi bu aşamada tereyağımız biraz böyle altmış yetmiş derecelere ürünümüzü çekecek. Tam karıştıktan sonra tekrardan ufak bir ısıtma işlemi yapıp kenara alacağız ve dinlenmeye bırakacağız. En son bu sarı görünen tereyağımızı güzelce yedirdikten sonra hamurumuz artık hazır olacak. Dinlenmeye bırakacağımız güzel bir mochi hamurumuz olacak. Mochimiz bu aşamada böyle hazırlandı. Bundan sonraki aşaması soğuyup tekrardan elimizle biraz yoğurmak suretiyle biraz lastiklendireceğiz. Şöyle çok güzel bir hamur oldu. Böyle hamurumuz dinlendi. Hamurumuzu bu şekilde aldık. Ben hamuru işlerken halen daha biraz sıcak ama el yakacak bir sıcaklıkta değil. Burada yine pirinç unumuz, nişastamız ve biraz pudra şekerimizden oluşan bir karışım ben meydana getiriyorum. Bu da hamurumuzun işlenmesi sırasında bize yardımcı olacak. Güzel, elastik, yapışkan bir hamurumuz var. Biraz da pudra şekeri koyuyorum. Hamuru ne kadar ıslak ve sıcak işlerseniz o kadar az nişastaya ve şekere maruz kalacaktır. İşlemesi kolay olacaktır. Ama soğuk işleme aşamasında hamur daha sert olacağı için daha çok nişasta ve şeker kullanmanız gerekebilir. Bu şekilde bezeler haline getiriyoruz. Yapacağınız mochinin büyüklüğüne göre bunu ayarlayabilirsiniz. Sıcak işlemenin şöyle bir avantajı var. Mochinin kenarlarında kalan parçaları tekrar hamura karıştırıp kullanabiliyorsunuz. Bu geleneksel yöntemde bunu açıp makarna hamuru gibi üst üste kapatıp işleyebilirsiniz. Ama ben sizlere daha pratik kase içine kapama yöntemini göstereceğim. Yine burada da bir ufak bir soğuma işlemi gerçekleştireceğiz. Ondan sonra kaselerimizin içine döşüyor olacağız. Hamurlarımızı biraz daha soğuttuk. İçleri halen daha sıcak. E, bu tamamıyla e, bizim işlemesi kolay olsun diye yapmış olduğumuz bir uygulama. Böyle hemen yine bunları açmak için, elimizle şekillendirmek için şöyle biraz, biraz da pudra şekeri atıyorum. O şekerli tadını kaybetmesin diye. Çünkü çok pirinç pirinç, yani ne kadar az tatlı isterseniz aslında o kadar şekeri kısabilirsiniz. Bir tane şöyle elimizle açalım. Bir oklavayla da açabilirsiniz. Çok bastırmanıza gerek yok. Ya da şu şekilde bunu elde de avuç içiyle de açabilirsiniz. Ama soğuk bir hamur olursa böyle açmanız zor olacaktır. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde açıldı. Kasemizi şu şekilde nişastamızla, pirinç unumuz ve şekerimizle yaptık. Mochilerimizi dış hamurunu böyle bu şekilde yerleştiriyoruz.
Bizim bu tarifte pastacı kreması ve üç farklı dolgumuz var. Reçete detaylarını tarifte bulabilirsiniz. Vanilya kremalı pastacı kremamızı bir tek kat olarak buraya sıkıyoruz. Daha sonra kenarlardan yukarıya doğru pastacı kremamızla bu şekilde kapatıyoruz. Ortası boş kalacak şekilde bunu yapıyoruz. Bu bizim Hindistan cevizi püresinden yapmış olduğumuz bir litreye dört gram agarla bağladığımız bir Hindistan cevizi jölemiz veya kremamız gibi düşünebilirsiniz. Burada biraz Hindistan cevizi tozumuz var. Ve yine üstüne pastacı kremamızla, vanilya kremamızla kapatıyoruz. Yapışkanlığı sağlamak için bu noktada buralara hafif suyla dokunuyoruz. Daha sonra bir börek yapar gibi, bir poğaça yapar gibi bunu bu şekilde yukarıya doğru topluyoruz. Bu şekilde topluyoruz. Hamurumuzun bu kalın parçasını buradan elimizle alıyoruz ve şöyle ufak bir dokunuşla bastırıyoruz ve bu şekilde mochilerimizi hazırlıyoruz. Şimdi iki farklı ürün için yine yeni hamurumu açıyorum. Bu şekilde de açabilirsiniz. Tamamen nasıl rahat hissediyorsanız elastik güzel bir hamur. Bunun ikisini aynı anda yapabiliriz bence. Şu şekilde hamurlarımız hazır. Hamurumuzu yerleştirdik. Yine pastacı kremamızla başlıyoruz. Bu da bizim mango püremiz. bir litre mango püresine dört gram agar şeklinde hazırlanıyor. Bir tane de orman meyveli. Yine bunun reçetesi de aynı şekilde bir kilogram püreye dört gram agar şeklinde. Mangonun içine kuru çilekler koyabiliriz. Daha böyle aromatik olur. Orman meyvelerinin içine de donuk kurutma yöntemiyle yapılmış frambuazlarımızı ilave ediyoruz. Yine üst katmanını pastacı kremamızla geçiyoruz. Kenarlarını suyla hafif ıslatıyoruz. Bu şekilde topluyoruz. Şöyle hafif büzüp fazla hamurumuzu buradan koparmak suretiyle alıyoruz. Şöyle ufak bir bastırıyoruz. Yine aynı işlemi buradaki ürünümüze de uygulayalım.
Ürünlerimiz hazır. Birazdan tabaklamaya geçiyoruz. Şimdi tabaklamaya başlayabiliriz. Biz böyle özellikle Asyatik mutfaklarda bu şekilde bambu yaprağını tabak dekorlarında çok güzel buluyoruz. Üç farklı tabağımız için üç farklı sunum yapacağız. Bu bizim Hindistan cevizli mochimizdi. Elimize hafif şöyle fazla nişastasını alıyoruz. Şu şekilde tabağımıza yerleştiriyoruz. Bir parça buraya Hindistan cevizi kreması, bir iki parça da taze Hindistan cevizi. Hem görsel olarak bir güzellik, bir de renk katacaktır. Aynı işlemi diğer ürünlerimiz için de yapıyoruz. Çok güzel mango dilimlerimiz var. Bu da orman meyveli olan çeşidimiz. Kestiğimizde kıvamını göstermek adına ayrı bir mochimizi yaptık. Şöyle kesiyoruz efendim. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde akışkan kreması, enfes bir tatlı. Bugün sizlere Japon mutfağından üç farklı lezzette üç farklı mochi hazırladık. Evlerinizde denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten bu tarifi denedikten sonra biz daha önce mochi yememiş, denememişiz diyebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun.